Hepinize merhaba arkadaşlar. Yepyeni Brawl Stars videosuyla sizi karşılıyorum. Arkadaşlar yedi günlük bedava hediye veriyordu bize Brawl Stars. altıncı günün hediyesini alalım hızlı bir şekilde arkadaşlar. Aldık. Şimdi arkadaşlar buradan yeni etkinlikleri açalım. Şunları alalım. Bu etkinlik takımlar halinde oynanamaz. Çıkalım takımdan. Al aşağı. Hmm, al aşağıda gelmiş. Güzel. Şimdi arkadaşlar buradan ücretsizleri alalım dükkandan. Bunu da aldık, beş tane kredi arkadaşlar. Arkadaşlar bu videoda kuzenlerimle birlikte oynayacağım. Şimdi hızlı bir şekilde onları davet edelim ama görevlere bakalım. Tek hesaplaşma ve knockout varmış arkadaşlar. Bu videoda knockout oynayacağız. Şuradan arkadaşlar davet ede tıklıyorum. İkisini de davet ettim. Gelsinler. Bu arada kupaya bakar mısınız arkadaşlar? Birinin kupası otuz bir bin yüz on beş. Birinin kupası arkadaşlar yirmi beş bin yedi yüz on. Şimdi arkadaşlar başlayalım hızlı bir şekilde. Savaş topu değil ama knockout oynayacağız. Şimdi arkadaşlar hazır verdim. Dur, onlar da hazır verecek büyük ihtimalle ama karakteri değiştirmek istiyorum. Daryl oynamak istiyorum ben. Şimdi arkadaşlar açalım hızlı bir şekilde. Onlar da karakterlerini değiştirsinler. Savaşçı seçiyor şu an arkadaşlar. Seçtiği ve şimdi oynayacağız. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Kazanamamaktan korkuyorum bu arada. Çünkü çok fazla kupalar. altı yüz kupalar ve altı yüz kupada arkadaşlar. Gayet güzel adamlar geliyor. Siz de biliyorsunuz bunu arkadaşlar. Ondan dolayı biraz dikkatli olmamız lazım. Şöyle abi biraz dikkatli olup şurada saklanmak istiyorum. Gayet sağlam sıkıyorlar ama knockout abi bu. Öldü mü daha kaçışı yok yani. Abi şu an adam öldüreceğe benzemiyoruz. Haritaya bakıp karakter seçseydim keşke. Çünkü abi bayağı zor. Yani zorlu oyuncular. Oo, bir kişi kaybettik ama bir kişi de onlar kaybetti. Hiç sıkıntı yok. Oo abi çok büyük bir hata yaptım. Büyük ihtimalle maçı kaybedeceğiz. Arkadaşlar Sörloth altmış bire güveniyoruz ama büyük ihtimalle kaybedeceğiz. Kaybettik, sıkıntı yok. İlk turu kesin kaybedecektik zaten.
Rocket fueled awesomeness.
Abi ya. Üf. Şunu atalım, yapacak bir şey yok. Gerçekten üzüldüm kaybettiğimize. Abi Janet'e bak. Janet çok feci oynuyor. Bu sefer de ilk başta B'yi kaybettik. Abi adamlar bizi çok affedersiniz ama tokatladılar. Karakteri yanlış seçmişiz diyelim arkadaşlar. Şimdi yeni bir karakter seçelim. Mesela benim karakter abi ne olabilirdi? Güzel oynayabileceğim.
They say she's too wrapped up in herself.
Mesela uzun vuran arkadaşlar ne var bende?
Hashtag haters.
Jessie var. Belki Jessie ile bir şeyler yapabilirdim. Buradan da bunu alırdık arkadaşlar. Aynen, Jessie ile bir şeyler yapabilirim belki. Kuzenlerim de anladılar öyle karakterlerle oynamayacağını. Çünkü harita bayağı değişik arkadaşlar. İlk defa oynuyorum bu haritada galiba. Emin değilim ben de. Bu haritada daha önce oynadım mı oynamadım mı?
Vallahi ilk maçı güzelce kaybettik ama kazanmak istiyorum arkadaşlar.
Hashtag I'm so gonna win everything.
Şöyle abi şuraya bir tane sıkayım mesela, bakın. Şu an abi biz rahatız. Oo, direkt aldı. Lan. Allah ne verdiyse daldı ve herkesi aldılar abi ya. Gerçekten feci şekilde kaybettik. Yapacak bir şey yok. Abi yok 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 yok. Bu bizi tokatlar.
Oh, no, you didn't.
Sen kimi alıyorsun abi? Kimi alıyorsun sen? Çok affedersin de. Oo tamam, bir tane adam aldım. He, alamamışım, vurmuşum sadece. Abi şöyle şuraya vurmaya devam edeceğim.
Say hello to my little friend.
Bizi sıkıştırdılar şu an. Abi şu an aldık aldık birini. Oo, B beni aldı. Abi B nasıl vurdu bana oradan yere ya? Kuzenimin de ölme ihtimali yüksek şu an. Gayet iyi oynuyor ama şu an. Evet, kaçtı kaçtı. B vuracak büyük ihtimalle. Vuramadı. Burada takılma ihtimali var. B'ye karşı direniyor ama B aldı arkadaşlar. Kaybettik yeniden. Abi nasıl kaybettik? Çok kötü oynadık ya. Bende de güzel bir karakter yok ki bu haritada oynamaya göre. Ama ne seçebilirim bu haritada oynamak için?
So many specimens to discover.
Abi Gale alalım. Şunu alalım abi. Belki bu sefer alırız. Bak gerçekten belki alırız.
No rest for the wicked.
Savaş, savaşçı seçiyor Charlotte arkadaşlar. Güzel bir savaşçı seçer inşallah. Bakıyorum seçti güzel Tara. Bu arada Charlotte'un en sevdiği savaşçı Tara arkadaşlar, haberiniz olsun. Ve gayet de iyi oynar. Şöyle abi. Arkadaşlar Uğurcan altmış birin de en sevdiği savaşçı bu.
No rest for the wicked. Oh, Gale, you silly sausage.
Evet bu. Abi hayır hayır, Tara kaç, Tara kaç, Tara kaç. Evet evet, güzel güzel. Abi şimdi ne yapabiliriz biz? Oha, bizim adam tokatladı bildiğin. Abi hadi. Hiçbir şey, hiçbir şey yapmadım. Gerçekten hiçbir şey yapmadım. Abi hiçbir şey yapmadım ben. Abi şöyle vuralım bunlara. Abi şimdi. Abi vallahi sıkıyorum sıkabildiğim kadar gerçekten. Abi hadi ulti at şuna.
I might be slow, but I can sure make it snow.
Oğlum sen beni alamazsın. Bot musunuz? Arkadaşlar ilk el çok kötü gezdi ama, geçti ama şu an feci oynadık. Bu karakterlerle devam edelim. üç savaş kazan arkadaşlar. Tekrar oynaya tıkladılar.
I'm a comin', I'm a comin'.
Ben tekrar oynaya tıklamayı unuttum. Abi yeniden bir girelim.
Off I go.
Bayağı iyi ilerliyoruz bu arada. Bazı savaşçıların ilginç özellikleri var. Savaşçı istatistikleri ekranından özelliklerine bakabilirim biliyorum. Savaşçı istatistiklerindeki bilgileri arkadaşlar, oyunu yeni oynamaya başladıysanız kesinlikle okuyun. Yeni oynamaya başlamadıysanız da okuyun arkadaşlar.
I'm a comin', I'm a comin'.
Çünkü karakterle alakalı size gerçekten güzel bilgiler veriyor.
No rest for the wicked.
Abi mesela şu an sıkıntı. Bizden biri öldü zannettim orada.
Dagnabbit.
Harbiden o T R Simi Simon niye o kadar rahat geldi? Abi şöyle bir dur. Onu aldık abi. Bu şu an sıkıntı. Kolaydı. Kolaydı arkadaşlar. Kolay aldık yani. Abi ben bu arada hiçbir şey yapmıyorum he. Gerçekten hiçbir şey yapmıyorum. Ben maçı izliyorum. Maç bitmiş oluyor zaten. Şöyle saklanıyorum. Oradan gidemem. Yine geliyorlar. Oo, feci feci.
Hold on to your hats.
Nereye kaçıyorsun oğlum sen? Arkadaşlar yine aldık. Vallahi iki kere kaybedip iki kere de kazanmak üst üste.
You showed 'em off.
Bunlar üst üste oldu arkadaşlar. Gerçekten bayağı güzel hissettiriyor ve star hediyeleri açıyoruz arkadaşlar. Tıklıyorum Ender. Tıklıyorum yine Ender. Tıklıyorum yine Ender. Bari süper Ender yap.
Rare.
Hiçbir şey yapmadı arkadaşlar. Açıyoruz. Güzel bir şey verin inşallah. yirmi beş tane verdi. İdare eder arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok. Yeniden hazır verelim. İkinciyi açacağız şimdi arkadaşlar. Hazır verdiğimizde. E, pardon.
I'm a comin', I'm a comin'.
Açamayacakmışız. Şimdi hazır versinler. Bu arada aynı karakterlerle gerçekten güzel gittik. Taktiğini öğrendik yani. Bugün attığım videoda arkadaşlar bu harita varsa siz oynadığınızda da ben az sonra söyleyeceğim var mı yok mu. Kesinlikle bu üç karakterle girin, çok rahat bir şekilde win alırsınız.
Off I go.
Şöyle abi Gale atalım bir tane.
No rest for the wicked. <laughs>
Hayır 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 hayır. Öldüm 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 öldüm. Benim hatam, benim hatam. Çok büyük kaybettik gibi. Bana öyle geldi. Büyük konuşamam ama öyle gözüküyor yani. Kaybettik. O Uğurcan feci oynuyor. Ah be, gerçekten şanssızlık abi ya onun ona denk gelmesi. Abi bir anda kastı. Charlotte aldı ama kaybettik. Gerçekten bayağı kötü oynadık. Şimdi abi bize bunu yaptılar. Şimdi görsünler, şimdi görsünler. Abi beni direkt zaten orada öldürdü. Ondan dolayı bu sefer nasıl oynayacağımı biliyorum. Çünkü geçen maç direkt öldürdüler beni. Biraz temkinli oynayacaksın bu takıma karşı. Sıkıntı yok. Vursun, vursun. Evet, Charlotte aldı arkadaşlar birini güzel bir şekilde. Bu maç çok bir şey yapamadılar bizim takıma. Onu söyleyebilirim.
What does this button do? Ah, shoot.
Abi kendimi öldürmüş olmayayım. Yok, öldürmedim. Kaç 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 kaç. Şu an bayağı sıkıntı. Oo, bir adam da aldı. Abi Charlotte bu el gerçekten coştu diyebilir miyiz? Diyebiliriz. Tamam abi, ben şöyle vuruyorum buradan. Öldü, tamam. Abi onu da Charlotte aldı. Gerçekten onu da Charlotte aldı. Abi bayağı iyiydik.
Let's see what's buzzing.
Gerçekten yani verecek tepki bu.
Oh, what sort?
Şaşırdım abi, nasıl o dereceyi oynadı. Abi.
Şunların ultisini ben hallederdim gelse de. Şöyle abi. Abi hayır hayır. Öldüm öldüm lan. Burada olduğumu biliyorlar mı lan acaba? Bilmiyorlarsa buraya kaçarlarsa çok güzel olur. Şimdi şurada saklanıyorum. Charlotte'a veda ettik galiba. Hayır, Charlotte hala kaçıyor ve öldü. Abi bu eli kaybetme ihtimalimiz yüksek. Uğurcan oradan kaçarsa ve Uğurcan'ın peşine gelirlerse bayağı iyi olur. Abi şöyle. Ben orada mıyım diye baktı ama orada değilim diye gözüktü. İstediği yere.
Oh, that's smart.
Abi hayır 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 hayır. Abi benim botluğum abi ya. Orada başka biri olsa alırdı onu mesela. Benim botluğum. Arkadaşlar iki kere kazandık.
Off I go.
iki kere kaybettik.
Be cool.
Pardon, üç kere kaybettik. Abi en çok kupadan ben Colt'a giriyorum.
Sorry, noob.
Bu maçta Colt, bu şeyde Colt oynanır çünkü.
Time for trouble.
This ain't my first rodeo.
Hazırıma tıklıyorum abi.
Time for trouble.
Güzel bir şekilde oynayalım. Belki alırız.
YOLO!
Edgar.
Woo!
Oo, bu haritada Edgar çok güzel iş yapar bence. Şimdi arkadaşlar deneyelim. Kazanacak mıyız? Kaybedecek miyiz? Ben bir şey yapabilecek miyim? Çoğu zaman yapamıyorum çünkü. Gerçekten arkadaşlar bunlar
Watch out, here I come. Time for trouble.
güzel sorular. Şöyle.
I'm sugar and spice.
That hurts.
Abi adamların attığı niye vuruyor da bizim at? Tamam. Edgar aldı onu. Bir, bir kill. Şu an feci sıkıştırıyoruz bu arada. Gelemiyorlar ki. Abi şu A F K kalmış, şunu, şunu keselim. Tamam. Bunu da ben şöyle kesmelerine yardım ederim. Tamam, kestik ya. Oha, kendi öldü bot. Ama ben öldüm sayıldı en son ben vurduğum için.
I'm sugar and spice.
Yani bayağı iyiyiz. Gerçekten bayağı iyiyiz maç. Şöyle bir şey atayım. Yok abi bu maç. Oha, çok rahat. Çok rahat. Abi easy win. Gerçekten böyle daha iyiymiş. Onu öğrenmiş olduk. Böyle devam edelim.
Watch out, here I come.
Şöyle abi. Hazıra tıklayayım ben.
Too pretty for pain.
Onlar da hazır versin. Arkadaşlar üç el daha oynarız. Bu video biraz uzun olacak ama star hediyesini açmak istiyorum gözünüz önünde.
Come get it.
Videodan önce de açtım arkadaşlar. Gizemli geldi. Ama jeton verdi. Güç jetonu. Karakterleri yükseltmek için. Güç puanıydı galiba. Tam hatırlamıyorum üstüne arkadaşlar. İşte ondan geldi.
Time for trouble.
Abi şimdi alırız inşallah. Bayağı iyi gidiyoruz çünkü şu ana kadar bayağı iyi gittik yani. Şöyle abi bir tane şuna vur. Of be. Nasıl ona dodge attı. Şuradan adam gelecek gibime geliyor.
Cheater!
Abi yok o. O Charlotte kaçtı ama şu an. Hayır hayır hayır, hayır. Kaç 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 kaç. Benim kaçmam lazım. Benim kaçmam lazım. Feci derecede canım az. Abi yok. Şu an sıkıntılar. Gerçekten sıkıntılar.
Abi şöyle. Abi yok yok, bana vurmayı ne deniyorsun ya? Abi Charlotte onu alabileceğini sanmıyorum. Evet. Belki teke tek olsa alırdı ama teke tek değildi arkadaşlar işte. Uf be abi, benim attığım her şey mi boşa gider be? Kendimi öldürüyordum. Şu an bayağı iyi. Galaxia denen adamı öldürebiliriz. Abi hayır hayır hayır.
Hurts! I want my mommy!
Hayır be. Aga be. Gerçekten bayağı yakınlaşmıştık arkadaşlar. Charlotte öldüğü için, bizdeki en önemli karakter de Charlotte olduğu için kaybettik arkadaşlar kısaca.
Time for trouble.
Şöyle abi.
Bullet storm!
Nasıl yine mi Charlotte öldü? Bu sefer kesin kaybettik.
That hurts!
Abi sen gelsen kaç yazar be.
Not the face!
Lan lan. Feci şekilde hasar yedim.
Have mercy!
Of abi, o nasıl bir zamanlamaydı Galaxia. Tamam, tokatlandık yani kısaca. Oo, kendini öldürdü abi. Hayır, güzel kaçıyor. Ona doç atamayacak. Oha, hala hala aldı adamı. Tamam abi, ultisi dolarsa bu arada Uğurcan alır. Uğurcan bayağı iyi oynuyor. Aga be, kaybettik arkadaşlar. üç el kazanalım dedim de abi kazanamıyoruz biz ya.
Too pretty for pain.
Benim hatam payım çok yüksek çünkü çok hata yapıyorum. Bir el Frank oynarsam ve bunu açabilirsem, açamıyorum abi, yetmiyor.
Give me some sugar.
üç yüz altmış yedi tane. Şuraya gelelim.
Come get it.
Abi şu altı yüz kırkı al.
Let's go!
Tamam. bin oldu, tamam. Beklesinler beklesinler. Şuradan savaşlardan yükseltebiliyorum. yedi seviyeye sekiz biti çıkarırım ben arkadaşlar buradan.
Game not over.
Ama para buna gitti.
That wants to play.
Abi para ona gitti. Neyse sıkıntı yok. Burada da para var. Biraz beklesinler, bir bekletiyorum ama kusura bakmayın. Videoyu izlerseniz. Arkadaşlar şu üç yüz otuz beşi alıyorum. Abi şu an yetmiyorsa yapacak bir şeyim yok. Tamam, böyle oynayacağız. Hazır ver. Bizim hatamız arkadaşlar. Yapacak bir şeyimiz yok gerçekten. Kırmızı düğmeye dokunalım. Biliyorum abi, kırmızı düğme dedim. Boşluk işte. Hızlı saldırı. Takımın güzel olduğu belli. Bir kere Max çok sıkıntı. Daryl bayağı sıkıntı. Ben Daryl oynayamadığım için Daryl'da bir şey yapamadım arkadaşlar. Daryl gerçekten bayağı sıkıntı.
Brawn and beauty.
Charlotte altmış birde arkadaşlar. Leon var. Bibi var sonra arkadaşlar Uğurcan'da.
I'm a cool cat.
Vallahi şu an bayağı vurdum. Oo, alıyordum lan adamı. Şöyle vur. Şöyle bir vuruş. Abi yok. Yok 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 yok. Bu beni alır, kesin alır. Aga be. Harbiden benim botluğum. Benim botluğum. Yapacak bir şey yok. Şöyle abi şuraya bir tane sıkabilir miyim?
My mind is clear.
Oy, bayağı iyi vurdum.
Abi aldık şu an adamları ve kazandık arkadaşlar. Baya güzel. İki tane kill aldım galiba. Tam emin, tam emin değilim. Şöyle abi şuralara da vuralım. Tamam, bir adam aldık. Abi bir tane de şuradan gelir mi? Abi hadi be, nasıl kaçtı ondan? Bu arada bu el bayağı coştum ben he. Sonlara doğru. Şunu öldürmek istiyorum. Abi bu bizi aldı, tamam bizi aldı. Bizi bitirdi diyecektim, hiçbir şey yapamadı. Uğurcan öldü. Ben de öldüm. Ben de öldüm. Tamam, yapacak bir şey yok abi. Orada Bo yani ölürken bile yapacağını yapmış gerçekten. Videoyu da bitiriyorum o zaman. Videoyu beğendiyseniz abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Discord sunucuma gelmeyi unutmayın. Açıklamada linki var. TikTok Rüzgar Ali altmış dört. TikTok'uma gelmeyi unutmayın. Instagram R Z G R altmış dört. Instagram'a gelmeyi unutmayın. Bu videoda bu kadardı. Hoşça kalın. Sağlıcakla kalın.